Herkese merhaba. Bugün sizlere Bosna Hersek'te iş kurmak ve yatırım yapmak isteyenler için birkaç önemli konudan bahsedeceğiz. Avrupa'nın göbeğinde Müslüman nüfusun yoğun yaşadığı bir ülke olan Bosna Hersek, sahip olduğu potansiyellerden dolayı yatırımcıların ilgisini çekiyor. Son dönemde inşaat, altyapı ve enerji gibi ilgi gören sektörlerin yanı sıra her yıl milyonlarca turist ağırlayan ülkede hizmet ve turizm sektörü de önemli bir yer tutuyor. Bugünkü içeriğimizde Bosna Hersek'te yatırımları bulunan Türk iş insanlarımızın olumlu veya varsa olumsuz tecrübelerini sizlerle beraber dinleyeceğiz. Merhabalar, kendinizden bahseder misiniz öncelikle?
Merhabalar, ben e, otuz iki yaşındayım, Adanalıyım. E, ismim Ferhat, soy ismim Cerit. E, iki bin on üçte ilk olarak Bosna'ya geldim. iki bin on beş yılında yatırım yapmaya başladım buraya. Bu şekilde.
Peki nasıl karar verdiniz yatırıma başlamak için ve yatırımı burada kurmanın, herhangi bir işe başlamanın artıları eksileri nelerdir? Ve mesela başlamak için hani bir ortam, zemin oluşturmak kolay mı zor mu?
E, ilk olarak buraya ben arkadaşlarımı görme amacıyla geldim. E, yanımda gelirken Türk lokumu e, çeşitli tatlı ürünlerinden getirdim. E, getirdiğim zaman da aileleri çok beğenmişti. Bu da benim dikkatimi çekti. Bu ürünlerle alakalı çarşıda, baş çarşıda, Bosna Hersek'te çok bir eksiklik fark ettim. Bu iş yapılabilir mi diye bir adım atmak istedim. Dolayısıyla e, bunun neticesinde Türkiye'den kendim e, ürünleri satın alarak ihracatını, yani Türkiye'ye ithal ederek ürünleri buraya getirip bu şekilde başladım işe. E, daha sonrasında bu işin e, yani bizdeki bir söz var, taşıma suyla değirmen dönmez diye, bir şekilde üretimine girme gereksinimi hissettim. Ee, Bosna Hersek'te gerçekten üretim adına çok büyük eksiklikler var. Yani üretim, üretici arkadaşlara buradan tavsiyemiz olabilir. Gerek e, ucuz işçilik, e, altyapının buna müsait olması, e, Avrupa'ya yakınlığı. Bu konuda üretici olarak firmaların buraya gelip hizmet vermesine e, fayda olur diye düşünüyorum yani.
Bosna Hersek Devleti'nin yatırımcılarla alakalı Türk yatırımcılarla alakalı herhangi bir yardımı vesaire konu e, var mı?
Ee, buradaki Türk yatırımcılara hiçbir desteği yok. Yalnızca Türkiye'de firmanız olursa, burada da o firmanın uzantısı olarak bir firma açarsanız bizim Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin destekleri var. Bunlarla ilgili bilgileri bizim büyükelçiliğimizden alabilirler. Ee, burayla alakalı burada iş kurması gerçekten çok zor. Yani bir firma kurulması neredeyse iki üç ayları bulabiliyor. Yani herhangi bir üretim adına veya normal bir faaliyet gösteren bir firmayı kurmanız bile dört beş ayı bulabilecektir. Tabii bununla alakalı hem e, dayanma gücü hem yani şimdi bir iş yerini açıyorsunuz, dört beş ay beklemek insanı yorabilir. E, tabii ki ülkede e, üretim adına çok fazla bir şey olmadığı için e, yani e, çok kolaylıkla e, üretim malzemelerini, ham maddeyi bulabilmek de biraz sıkıntı olabilir. Bunlarla alakalı da tabii e, işinize başlamadan önce geniş kapsamlı bir araştırma yapmak zorundasınız. Her ne kadar Bosna'yı çok sevsek de bazı şeyleri üzülerek söylemek zorundayız. Maalesef burası belki de ikinci sınıf bir ülke bile değil yani o konularda maalesef çok eksikleri var. Tabii ki çok yaşanılabilir, çok güzel bir yer. Çok seviyoruz Bosna'yı. Bosna halkını çok seviyoruz. Ama iş konusunda hem çok zorlu hem de çok açığı olan bir yer diyebilirim kendi adıma.
Ben Nuray Erdeniz, elli yaşındayım. E, iki bin dört yılında buraya temelli olarak geldim. Kızımın okulundan dolayı, eşimin de işinden dolayı tabii ki. Eşim tekstil işiyle başlamıştı e, doksan dokuz yılında. Sonradan turizm sektörüne geçtik. Otel ve kafe işletiyoruz şu anda. E, on dokuz yıldır da buradayız kızımla beraber.
E, peki e, burası için yatırım nasıl bir plan? Yani buraya sizce insanlar yatırım yapmalı mı?
Ya Bosna bizim için çok önemli. Yani Balkanların kalbi. Yatırım yapmalıyız. Özellikle zaten Türkler şu anda bayağı yatırım yapıyor buraya ve e, başarılı da oluyorlar. Yani birkaçı başlayıp döndüler ama onun dışında e, biraz istikrar lazım, e, biraz inat lazım, mücadele etmek lazım. Ama güzel bir ortam, çocukların gelişimi açısından güzel. Tabii yatırımcıların öncelikle ne istediğini, ne iş yapmaları gerektiğini bilmeleri için Analiz yapmaları lazım. Anca öyle başarılı olabilirler. Hani balıklama gelip şu işi yapacağız diye başlarsalar bence hayal kırıklığına uğrarlar. Öncelikle buraya gelip bir analiz yapacaklar. Buranın çeşitli bölgeleri var. Sadece Sarajevo'dan ibaret değil. Gelen hep Sarajevo'da iş yapmak istiyor ama farklı alanlarda, farklı bölgelere yönlenebilirler.
Peki sizce bunun için e, maddiyat ne kadar önemli?
Tabii maddiyat önemli. Yani parasız bir şey yapamazsınız. Özellikle farklı bir ülkede. Ama küçük çapta başlayıp yavaş yavaş da geliştirebilirsiniz kendinizi. O tabii sizin vereceğiniz iş disiplini, mücadeleye bağlı. Ama yapılmayacak bir şey değil.
Peki yatırımcılar için e, buranın, Bosna Hersek'in olumsuz tarafları nedir?
Yani üçlü yönetim sistemi, biraz bürokratik sıkıntılar, yani oturumlarda, çalışma izinlerindeki süre uzunluğu, o sıkıntılar oluyor. Şu anda otel işi yapıyoruz ama eleman bulmakta zorluk çekiyoruz. Şöyle bütün gençler genelde Avrupa'ya gidiyorlar. Oranın hani çalışma şartları daha iyi diye düşündükleri için. Yani çalışacak eleman zorluğumuz var. Kısıtlı çalışanlarda da aradığımız kaliteyi bulamıyoruz. Yani gençlerin işi zor.
Bosna Hersek'te e, yatırım yapmanın tabii ki gelişen bir ülke olduğu için birçok avantajları var. E, birçok sektör burada gelişmekte. Avrupa'ya açılan bir kapı olarak kabul ediliyor Bosna Hersek. Ayrıca e, yatırımcıların burada tabii yakın mesafe ve yakın kültürden dolayı yaşadıkları birçok avantaj var. E, çeşitli dezavantajlar da var. Bürokrasi noktasında, e, farklı bir dil olması noktasında birçok dezavantajlar da yaşanılabiliyor. Tabii en başta e, bürokrasi bizi burada çok zorladı. Çünkü Türkiye'de alışık olmadığımız e, farklı bir bürokrasi kültürü ve sistemi var. E, buna adapte olana kadar zaman kaybettik. E, burada doğru muhasebeci, mali müşavir, avukatlarla çalışıldığı takdirde aslında bu konuda da hiçbir sıkıntı yaşanılmadığını öğrendik daha sonradan. E, biz de bu yüzden yeni gelen yatırımcıların bu doğru insanlarla bir an önce tanışıp ve bundan faydalanması için çaba gösteriyoruz. İkili ticareti geliştirmek için e, devletimiz birçok adım atmakta. E, kurumlarıyla gayet aktif bir şekilde Bosna Hersek'te yer alıyoruz. E, bunların tabii zaten devamı geliyor, çalışmalar yapılıyor. Biz belki e, vatandaşlar olarak, bireysel girişimciler olarak S T K'lar ile, iş insanları dernekleri ile elimizden geleni yapıp katkıda bulunmamız lazım. Biz de MÜSİAD olarak bunun için çabalıyoruz. Hem Türkiye'den gelen vatandaşlarımızın üye olmasıyla hem Bosna Hersek'teki yerli vatandaşların üyeliğiyle bu ilişkileri güçlendirmeye çalışıyoruz.
bin dokuz yüz seksen sekiz Trabzon doğumluyum. otuz üç yaşındayım. iki bin sekizden bu yana Bosna Hersek'teyim. An itibariyle Saraybosna'da, Ilıca bölgesinde bu Türk restoranını işletiyoruz. Şöyle söyleyeyim, yatırım yapacak kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın yatırım kelimesini iyi bilmeleri icap ediyor. Eğer bütçeleri genişse zaten bütçelerinin bir kısmı ile iyi bilmiş oldukları bir işi herhangi bir ülkede, burası dahil, iş yapabilirler. Zaten bütçenin diğer kısmını da zor zamanlara ayırmaları icap ediyor. Yalnız borç ile, harç ile ya da banka kredisiyle uğraşmaktansa kendi ülkemizde iyi bildikleri bir iş yapmaları daha isabetli olacaktır diye düşünüyorum. Devletin tam olarak oturmuş bir sistemi olmadığı için en fazla e, sıkıntı çektiğimiz mesele aslında evrak meselesi. Evrak konusunda e, evrakların zamanı e, bitirmesi hususunda çok büyük sıkıntılar yaşadığımız için e, yatırımcı kardeşlerimiz e, oturumla alakalı sıkıntı yaşıyorlar. E, zaman çok uzadığı için firmaları kurup devam edemiyorlar. Bu gibi sıkıntılar olabiliyor. Yani en büyük sıkıntı evrak meselesi. Onun yanında tabii ki dili de kendi dilimize yakın olmadığı için o da büyük bir sıkıntı olarak görünüyor.
Bosna Hersek'te yatırım yapmanın artıları ve burada karşılaşabileceğiniz olası zorlukları bizzat muhataplarından dinlediniz. İnşaat, gayrimenkul alım-satımı, altyapı ve enerji gibi sektörler son dönemde özellikle Körfez ülkelerinden insanların bölgeye ilgisi düşünüldüğünde önemli potansiyellere sahip sektörler olarak göze çarpıyor. Ayrıca yakın zamanda Türkiye ve Bosna Hersek arasında sadece kimlik seyahat edilebilecek olması da son derece önemli. Bosna Hersek'te yatırım yapmayı düşünen Türk iş insanları Saraybosna Büyükelçiliğimiz bünyesindeki ticaret müşavirliğimizden ya da MÜSİAD ve DEİK gibi bölgede aktif olan kuruluşlarımızdan gerekli bilgileri alabilirler. Türkiye iki bin yirmi bir yılında Bosna Hersek'e yapılan doğrudan yabancı yatırımlarla ikinci sırada yer aldı. Ülkemizi ilk sıraya taşımak hepimizin elinde. Umarım bu içeriğimizde bölgeye ilgisi olan iş insanlarımıza da bir nebze yardımcı olabilmişizdir. Kanalımızı takip etmeyi ve içeriklerimizi beğenmeyi unutmayın. Farklı konulardaki yeni içeriklerde görüşmek üzere.